Merhabalar, seçim yaklaşıyor. Yılın sonuna geliyoruz. Seçim yaklaşıyor ve seçimlerle ilgili tabii tartışmalar da hayli alevleniyor. İşte bunlardan bir tanesi, bugün ne kadar tartışıldı bilemiyorum ama C H P İstanbul adayı Ekrem İmamoğlu eski belediye başkanlarını da ziyaret ederek onlardan akıllar, fikirler alacağım diyerek Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı da ziyaret edeceğini söyledi. Bu ziyaret gerçekleşir mi bilemiyorum ama bugün herhalde çok tartışılacak. Ama ondan çok daha önemli tabii seçimle ilgili gündemimiz var. Bu seçimlerin adil olmayacağı artık çok ortada. Yüksek Seçim Kurulu her seçim öncesi bir bahaneyle A K P'nin işine yarayacak bir adım atıyordu. İşte zarflar mühürsüz olabilir, zarflarda mühürler şeylerde, pusulalarda mühürsüz olabilir. İşte şu olur, bu olur ama en son golünü bu son seçimler için attı. Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin görev sürelerinin bir yıl uzatılmasıyla birlikte şu kararı aldı. Dediler ki Cumhurbaşkanı yasaklara girmez. Cumhurbaşkanı'nın yasaklara girmemesi biliyorsunuz devletin bütün gücüyle bu seçimlerde olması demektir. Ama şimdi bunun ötesinde bir de İstanbul Belediye Başkanlığı için adı geçen Binali Yıldırım'ın durumu var. Binali Yıldırım'ın aday olması zaten başlı başına seçim güvenliğini zedeliyor. Neden? Çünkü istifa et, etmemesi tartışılıyor ve e, son noktayı da dün Tayyip Erdoğan koydu. Bakın Tayyip Erdoğan dedi ki ne alakası var dedi ya, seçimler bitene kadar dedi görevini sürdürür. Eğer kazanırsa istifa eder, yoksa görevine devam eder. Çünkü kendini kanun koyucu olarak e, kabul ediyor. Aynı şekilde Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı e, Devlet Bahçeli de artık anayasa, hak, kanunlar, uygulamalar, ritüeller, efendim tam hiçbiri yok. Sadece Tayyip Erdoğan ne derse onun dediğini uygulama yolunu seçiyorlar artık. O da öyle dedi. Oysa bakın anayasanın, bugünkü anayasanın, yani Tayyip Erdoğan'ı tek adam yapan anayasanın doksan beşinci maddesi bakın ne diyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, buradan okuyorum özür dilerim ezberleyemem. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, başkan vekilleri, üyesi bulundukları siyasi partinin veya parti grubunun meclis içinde veya dışındaki faaliyetlerine, görevlerinin gereği olan haller dışında meclis tartışmalarına katılamazlar. Başkan ve oturumu yöneten başkan vekili oy kullanamaz. Şimdi anayasa çok açık bir biçimde diyor ki meclis başkanı partisinin, bırakın meclis içinde dışında, meclis içindeki tartışmalarda bile taraf olarak konuşamaz, oy kullanamaz diyor.
Ama bu kişiyi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı yapıyorlar bir partiden ve Cumhurbaşkanı diyor ki adaylığı süresince istifa etmesine gerek yok. Neden? Çünkü yanında bir tane anayasacı yok. Varsa bile boş ver ya anayasayı diyorlar. Şu anda Türkiye anayasasını boş vermiş durumda. Artık anayasa falan yok. Tayyip Erdoğan kanunları var. Onun dudağından ne çıkarsa kanun o. Çünkü hiç kimsenin aklına artık ya bu ülke nasıl yönetilmeli, kanunu nedir, hukuku nedir, anayasası nedir diye bakma gereğini bile hissetmiyor. Onun için de gayet rahat bir şekilde kanun koyucu gibi diyor ki istifa etmesine gerek yok. Ve buna itiraz yok. Seçim güvenliği yoktur. Bu şartlar altında gidilecek seçimleri muhalefetten birinin kazanması mümkün değil. Ha efendim, zaten kazanmakta olduğu yerler bilemiyorum. Bakın İzmir bile tehlikededir. Ama İstanbul'u, Ankara'yı bu şartlar altında unut muhalefet. Çünkü neden biliyor musunuz? Hak etmiyorsunuz. En önemlisi o. Hak etmiyorsunuz. Bu tür durumlarda kıyameti koparmıyorsunuz. Ya anayasanın maddesi ortada. Buna rağmen neden hiçbir şey söylemiyor? Bir Kaboğlu. O da bu maddeyi okumadı galiba yanılmıyorsam. Sadece dedi ki yani anayasanın eşitlik ilkesine uymuyor dedi. Bakın eşitlik ilkesine uymak başka. Anayasanın çok açık hükmü var. doksan beşinci madde. Bakın pardon doksan, doksan dördüncü madde net. E biz de anayasayı ezbere bilmiyoruz. Ama bir siyasi parti bir hukuki konuda eğer Cumhurbaşkanı bir şey söylüyorsa buna bakmak zorunda kardeşim. Bunun enine boyuna bakacak. Bu şaka değil. Oyun oynamıyoruz. Çocuk oyuncağı değil bu. Ülke çok önemli bir seçime gidiyor ve bu seçime giderken Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı kırmızı sıfır sıfır bir plakalı otomobiliyle bütün mahiyetiyle, devletin bütün gücüyle İstanbul'a aday olacak. Aynı adam bakın ne yapıyor? İstanbul'da ahlaken bütün milletvekillerinin imzası olması gereken bir önergeyi çıkıyor diyor ki böyle olmalı. Hemen tamam diyorlar. Nedir o? Trafik cezaları. İstanbul'da haksız bir biçimde üç köprüde trafik cezası olarak kesilen paraların iadesi için birdenbire bir bakıyorsunuz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olacak kişi diyor ki böyle yapalım diyor. Tamam diyorlar. Hiçbir ahlaki kaygıları yok. Hiçbir vicdani kaygıları yok. Anayasa zaten yok. E bu koşullarda siz seçime gidiyorsunuz. Bu seçimi kazanmanız mümkün mü? Her şeyi şansa bırakarak kazanırız canım. Allah bizde, arkamızda halk var. Halk bunları anladı. O yalanlara inanmayın. Yani efendim halk çok öfkeli. A K P'liler bile bu sefer oy vermeyecek. Göreceksiniz. Bunlar palavradır.
Öyle olabilir mi? Olabilir tabii. Ama bu seçim sistemiyle, bu eşitsizlikle, bu yüksek seçim kuruluyla hiç ağzınızı açmadan seçime giderseniz aynı Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki gibi birinci turda her şey biter. Yani bunun ikinci turu yok tabii. Aynı nasıl birinci turda bittiyse böyle biter. İstanbul, Ankara'yı kazanamazsınız siz bu kafayla. Onun için muhalefetin artık çok uyanık olması gerekiyor. Ya tümden diyeceksin ki kardeşim yokuz biz. Büyük bir eylem yapacaksın, seçim meçim yok. Ben katılmıyorum sen bunu bu hale getirene kadar. Ama bir cumhurbaşkanı, kanun koyucu gibi anayasaya rağmen ne münasebet diyor ya. Tabii ki adaylık süresince başkan olacak diyor. Ve siz bunu kabul ediyorsunuz. Evet, bugün söyleyeceklerim bu kadar. Ama diyorum ki herkes uyanık olmak zorunda. Bakın Türkiye bir felakete doğru gidiyor. Ondan sonra bunun dönüşü yok. otuz bir Mart'ı aştıktan sonraki dört sene boyunca siz tek adam rejimine karşı hiçbir şey yapamazsınız artık. Tek şansınız muhalefet olarak bu seçimler. Bu seçimleri ya adam gibi yaptıracaksınız ve başarı kazanacaksınız. Ya da iki bin yirmi üçe kadar hiçbir şey yapamayacaksınız. Ve iddia ediyorum. Bu seçimler böyle bitsin. Tayyip Erdoğan bu seçimden de zaferle çıksın. iki bin yirmi üçte alacağı oy yüzde altmış beşin altında olmayacaktır. Yani sakın o Muharrem İnceler falan biz öbüründe de aday oluruz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni yenileriz. Biz kazanırız. Sakın böyle bir şey düşünmeyin. Çünkü önümüzdeki dört yıl içinde bugünkünün üç dört katı bir şekilde halkın üzerine binilecektir. Yaratılacak algılarla da sizin bir daha seçim kazanma şansınız olmayacaktır. Onun için bu son seçim. Yoksa rejim bitti var. O rejim çoktan gitti. Sen onu zaten iki bin on altıdaki anayasa referandumuna sahip çıkamayarak, orada ezilerek, sonucu da kabul ederek bitirdin. Rejim değişti. Şimdi kendi varlığını sürdürüp sürdürmeyeceğine karar vereceksin bu seçimde. Evet, bugünlük bu kadar. Bugün gün içinde gerekirse başka videolarla durumu takviye ederiz. Hepinize teşekkürler ederim. İyi günler.